Ünlü bir Çin bedduası var. Diyor ki tuhaf zamanlarda yaşayasın. Tuttu bedduaları valla. Dünya tuhaf bir zamanlarda yaşıyor ve tuhaf <laughs> zamanlarda yaşamak gerçekten tuhaf bir şeymiş. Şimdi ya insanlık aşırı derecede <laughs> bağışlayıcı ya da aslında insanlık kendisine ne yapıldığını anlamış değil. Neden sonuçlar çağı? Bu kavramı bu arada ben bulmadım, keşke ben bulsaydım da. Bunu ilk defa kullanan Winston Churchill 1938 İngiliz parlamentosunu 2. Dünya Savaşı'na girmeye ikna etmesi gerekiyor. Ünlü bir konuşması var Netflix'te de bu arada, şeyi de var. Galiba En Uzun Gün mü, öyle bir şey var, öyle bir film var, seyredin lütfen. O konuşmasının ismi Sonuçlar Çağı. Şunu söylüyor, artık mış gibi yapma dönemi değil, sonuçlar çağına girdik. Ya sonuçlardan etkilenen tarafta olacağız ya sonuçları etkileyen tarafta olacağız. Hatta bir timsah metaforu kullanıyor Naziler için ve diyor ki Naziler timsah gibi. Önüne gelen her şeyi yiyorlar. Biz bu timsahı mutfağımızdaki yemekle idare etmeye çalışıyoruz. Ama hepimiz biliyoruz ki bu yemek eninde sonunda bitecek ve bu timsah bizi yiyecek. Onun için bu timsahı artık beslemeyi bırakalım. Sonuçlar çağı tam da bu. Sonuçlar çağı bizim bugüne kadar Covid'den önce hep mış gibi yaptığımız şeylerin artık işe yaramadığı bir döneme girdiğimizi gösteren çağ. Onun için artık gerçek işler yapmak zorundayız. Bir kere çünkü başka bir tüketici kitlesiyle karşı karşıya kalacağız. Ama öncelikle şunu hepimizin net anlaması gerekiyor ki neoliberalizmin bize anlattığı, bizi ikna ettiği o bazın artık eskisi kadar iyi çalışmadığını net bir şekilde görüyoruz. Bir kere şunu söyleyelim. Dünyadaki bütün mal varlıklarımız, her şeyimizi, bu şu anda üzerimdeki gömleği satsam, evimi satsam, her şeyi satsam, dünyadaki bütün insanlar her şeyi satsalar ve oradan bir tane para çıksa, bunu ortaya koysak ve saymaya başlasak 270 trilyon dolar civarında bir para ortaya çıkıyor. Şimdi dünyanın bütün mal varlığı, hepimizin bütün mal varlığı 270 trilyon dolar civarında. Peki şunu söylesem size, 150 trilyonu şu anda fonların elinde. Bakın biz hiçbir şey satmadan 150 trilyonu bu paranın fonların elinde. Buna idle cash, durağan para diyoruz. Peki niye durağan para diyoruz? Çünkü bu paranın gidecek bir yeri yok. Peki bize neoliberalizm ne öğretti? Neoliberalizm bize şunu öğretti. Dedi ki neoliberalizm ne kadar daha etkin üretirsen, ne kadar karlı olursan o karlar dünyaya başka fırsatlar getirir. Ve bu fırsatlar dünyayı güzelleştirir. Hani hiçbir şey olmadı. Biz o karları yarattık. Fonlar o karları kasalarına koydular. Şimdi o paraların zaten bütün Dünya Bankası raporlarına baktığınızda hiçbir işsizliğinde azalma yaratmadığını, dünyanın refahını artırmadığını, hatta idle yani durağan hale geldiğini net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla neoliberalizmin daha çok kar, daha çok fırsat, daha iyi bir dünya matematiğinin doğru olmadığını hep birlikte gördük. Şimdi neoliberalizmin artık yeni çağda çalışmaya devam edemeyeceğini biliyoruz. Yeni sistemin ne olacağını da bilmiyoruz. Şu anda onun muadilini de üretebilmiş de değiliz. Ama neoliberalizmin anlattığı o daha çok karın daha çok fırsat getireceğini sözünün olmayacağını ve olamayacağını biliyoruz. Şimdi gelelim bu sonuçlar çağında asıl müşteride, tüketicide, insanlarda büyük dönüşümün nerede olacağına. Apatiklerde.
Şimdi ben de kuvvet ihtimal bunu izleyen sizler de bizler apatiyiz. Kabul etmek istemesek de apatiyiz. Apatikler ne? Bir şeylerin kötü gittiğini farkında olan ama apatik davranan, duygusuz davranan, paralize olmuş olarak seyreden, buna kızan ama buna yönelik bir aksiyona geçmeyen insanlar. Biz dünyada büyük bir çoğunluğuz. Ama şunu net bir şekilde göreceksiniz ki şimdi Covid bitti ya, bu apatiklerin sayısının azaldığını, sizden bir şeyler isteyen, bu sonuçlar çağına yönelik sonuçları etkileyen tarafta olmanızı isteyen bir tüketici kitleyle karşı karşıya kalacağınız bir dünyaya doğru gidiyoruz. Apatiklerin sayısının azaldığını, onların karşısında beklentisi yüksek olan, markalardan amaç isteyen, dünyanın iyileşmesi için, daha iyi bir dünya için bir şeyler yapan, hatta ben iddia ediyorum gelecek 10 yılda, bakın çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Belli bir seviyenin üstünde karı olan şirketler, hedeflenen karın üstüne çıkmış olan şirketlerin CEO'ların dünyada halktan özür diledikleri bir döneme doğru gideceğiz. Bakın iddia ediyorum çıkacaklar ve halktan özür dileyecekler. Diyecekler ki beklenen karın üstüne çıkmışız. Biz doğru yapmamışız. Özür dileriz ve bu parayı şurada kullanacağız diyen CEO'larla karşı karşıya kalacaksınız. Apatikler devri bitiyor. Sonuçlar çağına gidiyoruz. Dünya bir <laughs> saadet zincirine doğru gidiyor. Böyle bir devirde sonuçlar çağından etkilenen olmamak için, etkileyen tarafta olmak için, apatiklerin azaldığı bir dünyada yeni kitlelerle konuşmayı becermek için gelin bunu bir sunumda bir araya gelelim ve sonuçlar çağını konuşalım.